18 yaşında bir genç kızdı Sinem. Hayattan koparılmadan önce. Hani onun yol ortasındaki kaçışını görüyorsunuz. Ay şu görüntülerini görüyorsunuz. Benim için de çok zor o anlar arkadaşlar. Ama tabii ki anneler kadar olabilir mi? Bir Sinem'i gösterelim mi? Herkes görsün. Niye bu feryat ya? Herkes görsün.
Sinem! Babaannem! Babaannem seni neden bizden aldılar? Aynı acıyı yaşayın. Yavrum! Sen bizi çağırırdın. Sen bize seslendin. Duymadık seni babaannem. Özür dilerim senden. Babaannem! Komşular arayın bizi. Komşular, sizlerin de kızı var, oğlu var. Ben babaannem özledim kokunu. Her şeyini. Babaannem yatamıyoruz. Biz de seninle öldük babaannem. Babaannem çık gel artık. Biz de yaşamıyoruz artık babaannem. Büyük baban kalp krizi geçirdi. Babanı içeriye attılar. Senin katilleri dışarıda kuzum. Mis kokulum. Kıyamazdım ben sana yavrum. Sinem'im ben sensiz yapamıyorum Sinem. Neredesin babaannem? Neredesin yavrum? Güzel kokulum. Mis kokulum. Seni babaannem. Ne yapacağız yavrum? Yavrum. Allah. Ben onu nasıl büyüttüm? Kokunu özledim. Gülüşünü özledim. Nefesini özledim. Yavrumu bizden aldılar. Nasıl kıydınız? Bir kişi değil bunlar. 10 kişi bunlar. Çete bunlar.
Canımın içi bir sakin, bir sakin.
Bunlar çete. Benim yavrumu aldılar. Benim yavrumu aldılar. Ben onu nasıl büyüttüm? Ben onu nasıl büyüttüm? Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Sen bizlere sabır ver Allah'ım. Yavrumu çok özledim. Çok özledim ben yavrumu. Sinem'im senin kanın. Buradan İzmir'deki emniyet amirlerine sesleniyorum. Savcılara, hakimlere sesleniyorum. Benim yavrumu baksınlar. Hakkımızı arasınlar. Başka kızlarımız ölmesin. Ay yavrumu görmüyorlar mı? Bu gülen yüzü nasıl söndürdüler? Bu hayatı nasıl kopardılar? Ah Sinem'im! Babaannesiz nasıl duruyorsun? Her zaman arardım, koşar gelirdim. Ben her yerden, dağlardan seni Seni duysaydım ben gelmez miydim Sinem? Babanı seslendin duymadık. Özür diliyor senden babaannem. Ben gelirdim her zaman. Nasıl duymadım ben seni Sinem? Sinem ben seni nasıl duymadım Sinem? Ah Sinem'im. Ah kuzum. Başka kızlarımız ölmesin. Komşular arayın bizi. Vicdanı olan arasın. Merhameti olan arasın. Benim yavrum 10 kişi, belki 5 kişi, belki 100 kişi benim çocuğumu aldı götürdüler. Benim çocuğum kaçardı. Bir kişi iki kişi olsaydı kaçardı. Benim yavrumu kaçmadı. Erkek gibiydi benim kızım. Benim kızım erkek gibi mücadele vermiş.
Sinem çok güçlüydü, çok.
Kendini korumuş.
<laughs> Çok güçlüydü Sinem.
Yavrumu şikayet edecekler diye yavrumu öldürdüler.
Ay anne.
Katiller, kansızlar, kanınız kurusun inşallah.
Anne.
Aynı yaşayı, acıyı kızlarınızdan bulsun. Kızları da, annesi de, babası da bu işin içinde. Allah'ım büyük, sen büyüksün ya Rabbim. Sen yardım et Allah'ım. Allah'ım sen büyüksün. Allah'ım sen büyüksün.
İlkay Hanım, İlkay.
Yardım edin İlkay Hanım.
Tamam, ne olur sen bak, ne olur sakin ol.
Allah'ım siz yardım edin. Allah'ım sen yardım et.
Burada bir sakinleşelim istiyorum. Bir dün neler oldu arkadaşlar, onu izletir misiniz? Biz de bir su içelim burada. Bu feryatlar önemli. Rabbimiz tabii ki yardım edecek ama biz de buradayız. Adalet de burada. Hiç kimse gerçeklerden, adaletten kaçamaz. Tamam mı? Ne olur. Dün neler oldu bir izleyelim mi arkadaşlar? Biraz daha iyi misiniz Fatma anneciğim? Remziyeciğim iyi misin?
Bize bir şey olmaz.
Şimdi bu feryat bir şekilde şu camdan da taşsın, yüreklere işlesin istiyorum. O kadar önemli ki bakın görgü tanıklarının anlatacakları. O kadar önemli bir şeyin altını çizmişiz ki bu olay böyle izbe bir yerde, kimsenin duymadığı bir dağ başında gerçekleşmiyor. Koca bir mahallelinin tanıklığında gerçekleşiyor. Nitekim bugün göstereceğim görüntüler de, gizli tanığın anlatacakları da olayın resmini biraz daha net serecek önümüze. Şimdi geleceğiz hepsine tek tek. Bir yeni görüntü var, onunla başlayalım mı arkadaşlar? Çok daha geniş bir açıdan sokağın görüldüğü, diyoruz ya mahallenin ortasında, yaz akşamı İzmir'de dolu evlerin olduğu bir yerde bir kız koşuyor. Saat 21.36, daha geniş bir kamera açısından görüntüsü geliyor.
Geliyor. Görüntü gelsin. Görüntünün içine çok dikkat edin. Sonra <laughs> detay detay bir şey. Buyurun. Söyle Pınar'cığım.
Arkasından biri koşturuyor. Bir erkek o.
Öyle değil, öyle değil.
Değil mi?
Yok.
Şimdi analiz edecek bize. Bak arkadaşlarım o kadar dikkatli bu yeni görüntüde iki kişi yakaladılar ki arkadaşlar. Hatta Orhan Bey sizi arkaya alayım mı ya? Çünkü kare kare çok dikkatle bakmak lazım.
Ha, görüyor, kaçtığını görüyor o zaman. Kaçtığını görüyor o zaman.
Şimdi bu Sinem'in evden çıktıktan sonraki görüntüsü. Cem'in evine iddiaların odağında 3 genç var. Baş kahraman oradaki suçlanan Cem'in evine çok yakın. Birkaç dakikalık mesafede. Evet Orhan Bey. Koşuyor Sinem, kaçıyor.
Şimdi Sinem'i daha önceki görüntüsü vardı. Bu başka bir kamera açısı. Öncelikle saate dikkat edelim. Saatler aynı.
Aynı saatler tutuyor.
Aynı saatler. Şimdi Sinem tam görüntüye girdiği esnada orada bir adam dediniz ya.
Evet.
O adam aslında Sinem'in karşısından geliyor.
Ay, öyleyim.
Son anda oraya giriyor. Diğer,
Görebildi mi? İzleyicilerimiz de anlıyor mu görüntüyü arkadaşlar? Siz harika bir şekilde büyütüp almışsınız. Ama bana bile içeride gösterdiklerini zor fark ettim. Tam şurada görüyorsunuz değil mi?
bakın birinci adam aslında Sinem'in tam karşısına geliyor. Yani Sinem tam buradan itibaren görüntüye giriyor.
Senin karşısında duruyormuş.
Bir beyefendinin yanından kaçarak, koşarak geçiyor.
Geçiyor. Geçiyor. Ama niye dönüp ne oluyor falan demiyorlar. O da enteresan bir şekilde. O ikinci
Orhan Bey daha geniş açı yok mu yani? Bence o adamın elindeydi Sinem.
nasıl?
Sinem'i tutuyordu. Sinem o adamın elinden kurtulup kaçtı. Olabilir.
İkinci adamın yani.
O adamın
Ama bak o zaman da ne olurdu biliyor musun? Şurada birisi daha var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Şimdi diğer ikinci kişiye dikkat ediyoruz arkadaşlar görüntülerde.
İkinci kişi. Siz daha iyi görüyorsunuz ekrandan. Biz burada büyütüldüğü için. Şimdi Sinem buradan geçerken muhtemelen motoru var. Motoruyla uğraşıyor orada şahıs. Dönüp de arkasına bakmıyor. İsim söylemeyin de. Çünkü kim olduğunu bilmiyoruz yani.
Bilmiyoruz, evet.
Dönüp de mesela buradan bir kız geçiyor. Sizin dikkatinizi çekmez mi? Ne oluyor bu kızın? Ne oluyor diye.
Tam olarak aklımdaki soru buydu.
Evet.
Ya yanımdan koşarak biri geçiyor. Üstelik biz biliyoruz ki kollarında kesiler var, yara bere içinde, size öyle ifade edeyim bu koşan kız. Az sonraki görüntüsünden bunu görüyoruz. İfadelerde var.
Ya o görüntüde çok enteresan bir ayrıntı da var yani.
Kaçıyor, koşuyor, birinin yanından dönüp bakmıyor. Polise haber verme, neyin var demek ihtiyacı hissetmiyor.
Acaba muhtemelen arkasından gelenleri de görüyorlar bunlar. Ama biz bu kadarını elimizde bu kadar olduğu için sadece bu kadarını yorumluyoruz.
Ve şu diğer köşede de bir motosikletli olduğunu düşünüyoruz.
Şu.
Motosiklet neden önemli? Neden Fatma baba
planlı planlı.
Burak
Şimdi kişi orada bekliyor. Çünkü onların arkadaşı.
planlı bir şekilde.
Olabilir.
Onların arkadaşı.
Hepsi plan.
Mantıksız değil ya. Mantıksız değil.
Saat 4'ten beri plan kurmuşlar.
Dün
Dakika dakika şimdi o geceyi, Burak'ın ifadesi hepsini aktaracağım. Polis nelere şahit oldu aktaracağım ama şu görüntüyü bir daha verir misiniz arkadaşlar? Tam ekran. Bu görüntüde iki kişi var. Oraya bir de biraz daha detaylı isteyeceğim ama Orhan Bey, Sinem'e bir dikkat edelim önce istiyorum. Siz bu koşmada ne görüyorsunuz Sinem'de? Çünkü daha geniş bir açıdan, daha farklı, daha net bir kameradan görüyoruz ilk defa.
Evet. Yani hala birinden kaçtığı görülüyor.
Ne dikkatinizi çekiyor? Net bir şekilde kaçıyor.
Korkarak kaçıyor. Bu çocuğun korktuğunu bir fotoğrafımız daha var ya, orada çok daha iyi anlatacağım ben size. Şimdi burada her ne kadar arkadan görsek de orada kendi yorumumda çok daha iyi anlatacağımı düşünüyorum. Çünkü kızımız gerçekten korkmuş yani. Kızımız gerçekten korkmuş. Bana şey de dediler, güya hani yeri gelmişken söyleyeyim bunu. Madde etkisinde olan bir insan bu kadar hızlı koşabilir mi ya da sendelemez mi falan. Şimdi aldığı madde bağlı olarak bu şekilde koşabilir. Bu kadar ayrıntı vereyim ama koşabilir, koşamaz değil. Sendelemesini bekleriz ama o kadar korkmuş ve o kadar düzgün ilerliyor ki. Bakın. Bakın hiçbir sapma yok. Dümdüz çizgide gidiyor. Ben sadece şuradaki beyefendiyle buradaki beyefendi niye? Kızım sen nereye gidiyorsun bir dur falan demez mi insan yani?
Hayır, onlar da var. Onlar da var.
Sahip çıkmak için. Sokakta insan vardır sözümüzün kanıtı oldu aslında bir nevi bu. Sokakta insanlar vardır sözümüzün kanıtı oldu.
Şimdi o gecenin kayıtlarına bakıyorum.
Onlar da
Böyle bir arama, bütün didik didik arkadaşlarım her şeyi araştırdılar.
içinde.
Önümde koca bir dosya var. Okuyacağım da size o gece ne zaman çağrı gelmiş, nerede gelmiş, ne olmuş detayları ama burada bu dakikalara ait hiçbir ihbar yok. Oysa ki yara bere içinde bir kız kaçıyor ve en azından gördüğümüz iki kişi var, yanlarından geçiyor.
Evet.
Şimdi o motorlu peşindeki motorlu muydu? O diğer adam kim? Neden yanından böyle nasıl dikkat etmez? İnsan bir an geri dönmez. Bilemiyorum, aklım almıyor benim Orhan Bey ya.
Yani
Onlar da içinde.
Anlayamıyorum ben.
Onlar da içinde. Onlar.
çok olağanmış gibi hareket ediyorlar.
Hepsi içinde.
Sanki orada sürekli
bunlar
Hepsi
olan bir şeymiş de bu.
çete.
hepsi.
Çete bunlar. Bunlar çete.
O gün 3 kişi değildi, 5 kişi değildi.
Çete bunlar.
5-6 kişi vardı o gün.
Çıkacak bunlar.
Şimdi bir de benim aklımdaki en büyük soru işareti, nasıl bu görüntülerin devamı olmaz ya?
Çete bunlar.
Muhabirime de sordum.
Evet, ben de onu işte olsa
Nasıl olmaz, nasıl olmaz? Yani emniyetin tabii kayıtlarında var mı bilmiyorum, olduğunu düşünmek istemiyorum ama bu kızı peşinden kovalayan kim ya da kimler?
muhtemelen vardır. Bu kadar göz.
Yani şimdi bir kamera var Orhan Bey. Daha geniş açısı da var.
Var var.
Çıktı mı bugün ortaya?
Var var. Evet.
Çıktı. Bu kamera bu kızın bu sokakta koştuğunu görüyor mu?
Görüyor.
Görüyor.
Benim sorum şu. İlkay Buharalı olarak soruyorum. Ya niye bunun devamı yok? Peşinde kovalayan kim? Araba mı gidiyor? Kişi mi gidiyor? Bir kamera düşünülebilir mi ki Orhan Bey? Size soruyorum. Düşünülebilir mi ki bir kamera sadece bir anı çeksin?
Olur mu? Evveliyatı var, sonrası var. Arkadan gelen araç var bir tane.
Nerede?
Diğer araç nerede mesela? Araç neden gösterilmiyor? Bunlar bu kadar niye servis ediliyor? Bu kadar az servis ediliyor? Aile burada adalete arayışı.
Orhan Bey, Cem Acar o sokağı her yeri adım gibi biliyor.
Evet Remzi.
Soy isim vermeden konuşalım.
Cem her yeri biliyor.
Bilir.
Avucunun içi gibi biliyor.